Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde tazı balon saldırıları gerçekleştireceğiz. Videolarımıza atılan like'lar çok ama çok düşük kalıyor izlenmelerimize göre. Lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hedefimiz yüksekler biliyorsunuz, desteklerinizi esirgemeyiniz. Evet, ordumuza baktığımızda 5 dondurmalı, 4 görünmezlik büyülü bir tazı balon kombinasyonumuz var. İnşallah köyleri yakıp yıkıp geçeceğiz. Hemen saldırımıza geçecek olursak öncelikle bir savaş günlüğümüzü göstereyim dedim. 2 saldırı attım. Şu an için 3 yıldızımız yok. İnşallah yapmış olduğumuz saldırılarda 3 yıldıza erişeceğiz. Rakibin atmış olduklarında da 3 yıldız bulunmamakta. %99 karşımıza çıkıyor. Bir gün öncesine baktığımızda artı 212 almışım ve günü artı 19'da kapatmışım. Burada da baktığımızda bir tane tek yıldız atmış olduğum gözüküyor. Bir tane 3 yıldız gözüküyor arkadaşlar. Rakiplerden 3 yıldız gelmemiş. Onlar da bir tane tekte kalıp diğerlerini 2 yıldız olarak patlatmışlar. Şimdi saldırımıza geçelim ve saldırımız için önemli taktiklerimizi belirtelim. Evet, belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Şimdi püskürtücüleri genellikle ben şöyle yapmaya başladım. Bu tarafa bakıyorsa oradan Zeppelin'e verim alıp arka tarafından tazı balona başlamak istiyorum. Arka tarafta çok fazla çoklu cehennem kulesi var. Şu kaya saçarları indirmem gerekiyor. Tersten bir riske girsem bomba kulesi var. O birazcık problem yaratır. Biz şöyle bir hamle yapalım arkadaşlar. Belediye binasının orada kahramanları da göz önünde bulundurarak savaşımızı başlatalım. Bir balon, bir zeplin attım. Şöyle zeplinimizi indirdim. Bir görünmezlik ve şu noktada öfke attım. Buradan en azından rakip kahramanları temizlersem benim için çok rahat olacaktır. Kraliçemiz birazcık uç bölümde, şöyle bir görünmezlik attım. Rakip kraliçeyi alalım abi artık. Aldık. Ama diğer kahramanları alamadık. Şimdi tazı gelecek karşımıza. Şuradan bir süper duvar kırıcımızı atıyorum arkadaşlar ve kraliçeyle şu bölümden başlangıç yaptım. Hemen bir kelle avcısı desteği atıyorum. Bir adet buz golem attıktan sonra hemen zehir büyüsünde devreye soktum. Şuradaki rakip kraliyete de bir kelle avcısı attım. Çünkü zaten kahramanlar bu etapta olduğu için onları hızlıca temizlemek istediğim. Rakip kraliyeti de indirdik. Gayet başarılıyız. Şuraya iki balon attım. Buraya birazcık minyon desteği gerekiyor. Minyonumuzu da gönderdiğimize göre kraliçemiz oradan alnı ak bir şekilde çıkıyor. Tek kötü yanımız buz golemimizin patlaması ve burada fazla süre kaybetmemiz. Aslında süper büyücülerimizden kahramanları da temizliğini gerçekleştirebilseydik daha hızlı olacaktık. Evet, kraliçemiz öbür tarafa gitmeyi tercih etti. Aslına bakarsanız bayağı da bir kraliçe o tarafa gider diye ayarlamıştım kendimi. Kraliçeyi hemen bir görünmezlik atıp kraliyet şampiyonu desteğimi de gönderdim. Şu etapta bir dondurma kullanıyorum. Kraliçemle orada iki tane kaya saçarı da indirmeyi planlıyorum. Barbar kral neden üst tarafa gidersin gülüm?
Anlatsana biraz. Şöyle kraliçe özelliğimizi de kullandık. Alttaki kaya saçarı alabilir mi? Alamayacak gibi duruyor. Evet, alamadık. Şu an 3 yıldız umutlarım birazcık düştü diyebilirim. Ama tazı ve balonlarıma başlattım savaşa. Şurada bir dondurma kullanıp hemen bir hız büyüsü desteği attım. Şuradan da savaşımı başlatıyorum. Evet, şu etapta da bir dondurma attım. Tazı balon her noktadan gelmeye başladı. Şimdi şurada bir hız kullanıp hemen bir dondurma etkisi daha yarattım. Şuradan bir bebek ejder atıyorum. Üst taraftan desteğimi hallettim. Bir koruyucu özelliği bastım. Kelle avcısı temizlik için. Onun dışında diğer askerlerimi de temizlik için gönderiyorum. Şurada son dondurma büyümü kullandım çoklu cehennem kulesi için. Barbar Kral güzel destek verdi de şu balonlar çokluya yetişebilecek mi? Ulan sürede sıkıntı. Şuradan bir okçu, bir okçu. Çoklu cehennem bizi hallediyorsun. Eyvallah. Koruyucu geldi. Balonlar birazcık destek verdi. Yani güzel saldırdık ama 3 yıldıza erişemedik arkadaşlar. Arka taraftaki kalan savunmaları da temizliyoruz. Çoklu cehennem kulesini indiremeyeceğiz. O belli oldu. Üst tarafta toplayıcıyı temizliyoruz. Yüzdemiz gayet başarılı. %90'a çıkabilseydim daha tatlı olurdu ama köyde bir şey kalmadı. En arka uca kadar ulaştık ama köyü üçleyemedik. %86'dayız. 87'de gelmedi. Birinci savaşımız bu şekilde açıldı. Henüz bir 3 yıldızımız yok güne baktığımızda ama atacağız. Elbet atacağız. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor karşımıza. Şimdi köyümüzü bir inceleyelim. Püskürtücüler bu tarafa bakıyor. Belediye binasının oradan giriş yapsak çok tatlı olur. Şimdi burada bir problem var. Zehir kuleleri ekstra olarak koruyucu özelliği kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şimdi şu deponun orada indirsem diye düşündüm. Kahramanları belediyeye sokabilir miyim? Bir ufak bir çıtır riske gireceğim ya. Yani daha mantıklı geldi bana. Şöyle atalım abi. Şuradan gönderelim. Şu şekilde iki tane iki tane balon attım. Şu deponun orada indirmeyi planlıyorum. Anam anam anam, Titan geldi. Patlattık. Öfke atıyorum abi. Şuraya hemen okçularımı çektim. Titan bir sal bizi. Titan. Süper büyücü kaldı mı? Kaldı abi. Galiba kaldı. Evet, kaya saçarı indirdik. Şu monoliti de indirmemiz önemli bir hususta. Monoliti de alırsak istemiş olduğumuz verimi aldık diyecektim. Abi monolitin milim canı kaldı ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Şöyle kraliçe attık. Hemen zehir büyüsünü patlattım. Şuraya iki sinsi goblin. Abi bir monolit ya. Yani bir tane monoliti alsa çok daha farklı olacaktı. Kraliçe hava savunmasına gitme. Anam heh. Korktum lan şeye gidecekler diye. Şimdi şurayı da bir temizlememiz gerek. Bir buz golem desteği. Bir süper duvar kırıcı, oraya gitmemen lazımdı. Neyse tamam. Barbar Kral birazcık hızlanabilir misin canım?
Hadi abim. Hadi. Şuradan çünkü bir de kraliyet salacağız. Barbar Kral orada. Şuradan da tazı balonu başlatmamız gerekiyor. Şöyle girelim abi. Şurada bir dondurma kullanalım. Şimdi şuradan balon, şuradan balon. Şöyle bir hız büyüsü. Şurayı bir donduralım. Şurayı bir donduralım. Arkadan bir destek. Şöyle bir koruyucu özelliği. Şimdi tazılarımız bolca. Şu etaba bir hız büyüsü atacağım ama nereye atacağımı şaşırdım. Şöyle balonlarımızı atalım bari. Şöyle bir dondurma atalım. Barbar Kral orayı halledeceksin. Barbar Kral özelliğini bastık ama yani şu arka taraftan hiçbir cacık alamadık ya. Belediyeyi kurtaracağız diye tazı balon var ya. Piç oldu. Gerçekten piç oldu. Şöyle kraliyet özelliğini bastım. Neyse iki yıldızı aldım. Hani o konuda sıkıntım yoktu zaten de tazı balondan biraz daha güzel verim alıp köyü üçlemeyi planlıyordum. Şu arka tarafta şimdi çok savunma kaldı ve tazı balondan da istediğim verimi alamadım. Yani kraliyetimi birazcık erken kaybettim. Balonları biraz erken kaybettim. Yüzdemiz yine fena değil bu arada. Yine temizliğimiz devam ediyor. Şu monolit var ya bak, en başta direkt monolit inmiş olsa o monolitten o hasarı yemeyeceğim. Gerçekten büyük fark ettirdi. Heh. Şöyle de bir kelle avcısını saldım. O da birazcık boşa gitti. %82 almış oldu. Kötü değil abi. %80'in üstündeki 2 yıldızlar benim için kötü değil. 3 yıldız için çabalamaya devam edelim. Evet, arka planın çok güzel gözüktüğü bir düzen geliyor ve düzen belediye binası merkezde. Şimdi baktığımızda hava savunmasının arkasından oraya sokabiliriz diye düşündüm. Şu sağ taraf tatlı duruyor. Klan kalesi de oradan çıkar. Bir titan çıkmazsa da güzel olur. Şuradan bir tazı peşine bir zeplin atıyorum. Şuradan iki balon attım ve bir okçumu da dış tarafa gönderdim. Hemen elimde bir görünmezlik. Tazı güdümlüye oturdu. Biraz daha git. Biraz daha adamsın. Şöyle bir görünmezlik ve bir adet öfkemizi patlattık. Çoklu Cehennem Kulesi'ni de oradan indirip belediye binasına salça olmak istiyoruz. Evet, belediye binası inerken şöyle bir görünmezlik daha attım. Hem de rakip kraliçeyi alırız diye düşünmüştüm. Alamadık rakip kraliçeyi. Kaya saçarı da dönemedik. Birazcık beklediğimden az bir temizlik oldu ama sıkıntı yok. Şuradan kartal topuna doğru ulaşalım istiyorum. Bu doğrultuda şuradan bir bebek ejder attım. Sol taraftaki bölümü kesmek istiyorum. Hemen tazıya bir zehir büyüsü atıyorum arkadaşlar. Tazıyı orada lime lime ettikten sonra kraliçemizin üst tarafa doğru kayışını seyrediyorum.
Gider değil mi ya? Gider gider. Bayağı alt tarafı temizledik çünkü. Şuradan bir buz golem atalım. Şuralara sinsi salalım. Barbar kralımızı gönderelim. Şu kraliçeye X yayının odaklanmasına sinir olmuşken dış tarafta barbar kralı da bir kelle avcısı bıraktım. Şu X yayını donduracağım ya galiba. Evet, şurayı bir dondurdum abi. Yani kraliçenin özelliğinin kullanılmasını istemedim doğrusu. Şuradan kraliyeti salıp barbar kralın da özelliğini bastım. Kraliçemiz şimdi alt bölümde. Şurada bir dondurma daha kullanıyorum. X yayını alamadım. Tek boynuzlu at ölecek gibi duruyor. Alt taraftan saldırımı başlatacağım. Şöyle. Evet. Koruyucumuz gelsin. Şuradan da bir tazı. Balonlar şöyle. Hemen bir hız büyüsü. Kelle avcıları ve koruyucu özelliği. Minyon desteklerimiz. Şurada bir dondurmamız. Şöyle balon takviyelerimiz ve bir hız büyümüzden sonra bir dondurmamız daha. Evet, çoklu cehennem kulesini donduramadım. Bir daha dondurdum o yüzden. Evet, muhteşem bir giriş yaptık. 3 yıldız vatana millete hayırlı olsun diyebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Köyde bir şey kalmadı. Milyonlarca balonumuz var. Şöyle bir duvar kırıcı atalım. Sinsi Goblin bir duvar kırıcı daha attım. Daha tazı patlamadı abi. O kadar güzel girmişiz yani. Evet, alt tarafı minyonlar temizliyor. Üst taraf temizleniyor. Balonlar burada. Çok güzel girdik ya birader. Gerçekten muazzamdı. 3 yıldızı sonuna kadar hak ettik. İnce işçilik. İşlem bu kadardır. Evet, %100'e ulaştık. O zaman devam edelim. Belediye binası dış noktadayız. Şimdi de şöyle bir düzenimize bakalım. Evet. Tekli ve çoklu cehennemler var. Püskürtücüler o tarafta. Birazcık bize belediyeyi tazı balonla almamızı istemiş gibi duruyor. Tam merkeze Zeppelin'i sokacağım gibi. Evet, bir tane kaya saçarı es geçeceğim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu bölümden bir tazı atalım. Şuradan bir şöyle tazı attım ve Zeppelin'i bıraktım. Şuradan iki balon. Üst tarafa bir okçu, titan kalırsa ederse falan filan diye. Şimdi şurada indirdik. Hemen bir görünmezlik ve bir adet öfkeyi patlattım. Süper büyücüler indi. Ya oradan çoklu cehennem, monoliti de alırız diye düşünüyorum da. Anam nereye gittiniz? Ya çocuklar gerçekten bazen şaka gibisiniz ya. Bir tane süper büyücü monoliti alacak mı? Milim canı kaldı be. Ya yapmayın şunu, gerçekten yapmayın. Dış tarafta inmesinden kaynaklı bir sorun yaşadık. Şuradan bir balon desteği atıyorum mecburen. Kraliçemin aşağıya doğru, belediyeye doğru inmesini istiyorum çünkü. Titan geliyor. Gel Titan. Geleceğin varsa göreceğin de var birader.
Şöyle bir zehir büyüsü attım. Kraliçeyle orada kesmeyi planladım. Barbar kralı da attım. Çünkü birazcık canı azaldı kraliçemizin. Titan ve buz golem bizi birazcık oyalayacak. Evet, Barbar Kral da birazcık önden gidiyor. Şöyle bir buz golem takviyesi, bir süper duvar kırıcı şu etaptan kraliçe de geldi. Şimdi canlar, kraliyeti oradan atsam belediyeye salça olacağız ama monolit tutulacak. Bir kelle avcısı atacağım, beklemedeyim. Şöyle bir kelle avcısı attım. Şuradan da bir süper duvar kırıcı gönderdim. Yavaştan savaşımı da başlatıyorum. Şu şekil. Evet, kraliyetimizi de gönderelim. Bir hız büyüsü attım ve kraliçeyi o etapta dondurdum. Minyonlarımız gelsin. Şöyle bir dondurma daha atıyorum. Kelle avcıları ve tam belediyenin olduğu noktada bir hız büyüsü. Şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Rakip kraliçenin hızlı bir şekilde inmesi adına. Şu etabı donduruyorum kraliçemizin çıkabilmesi için. Şu etabı donduruyorum. Belediye binası neden inmez? Belediyeye de bir dondurma attım. Gereksizmiş. Onu fark ettik. Şimdi monolitin olduğu bölümdeyim. Monoliti temizleyeceğiz. Evet, monoliti de temizledik. Güzel gidiyoruz abi. Kötü değiliz aslında ama balonumuz kalmadı. Arkada bir çoklu cehennem kulesi var. Orayı nasıl halledeceğiz? Sadece kraliyetimizin özelliğine güveniyorum. Çünkü Barbar Kral ve Kraliçenin süresi yetmeyecektir. Üst tarafa kadar gidebilmesi adına. Evet, kraliyeti kaybettik. Barbar Kral ve Kraliçemiz kaldı. 3 yıldız alamadık arkadaşlar ama yüzdemiz yine güzel yani. %80'in üstüne çıkmayı başardık. Son etaptan da bayağı bir temizlik yapabilirdik ki süremizin yetmeyeceği ortada, aşikar. Şurada bir çoklu cehennem ve Tesla'lar kaldı. Bir de Barbar Kral kaldı kapı gibi. Ha, süre yetse de 3 yıldız alamazdık ama bir %90'a kadar ulaşırdık. Bunu da belirtmek isterim. %84'te de son savaşımızı yaptığımıza göre yavaştan videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.